Merhaba arkadaşlar. Ürünlere varyantı eklemiştik. Şimdi bir de ürünlere özellikler ekleyelim. Bunu daha sonra çekiyorum bu videoyu. Bunu projemizde atlamışız. Bir öğrencimizin söylemesi üzerine fark ettik. Ürünlerimize yani şimdi biz beden ekledik. Bedenlerde ne yaptık? İşte small, medium gibi şeyler ekliyoruz. Bir de özellikler, yani işte ürünlerin beyaz, kırmızı, sarı gibi veyahut da bir bilgisayar düşünün. İşte işlemcisi AMD dediniz. AMD'nin içerisinde bir özellik olur. Bunları kaydedebileceğimiz bir kısım yapalım istedik. Bunu arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Veri tabanımıza geliyorum. Projemize geliyorum. Burada sağ tıklıyorum. New diagram diyorum. Burada biz neler ekleyecek? Sipariş detay. Çağıralım bunları. Hangisinde bizim eklememiz gerekiyor? Onlara bir bakalım. Bir de varyantı çağırdım. Buraya ekledim. Şimdi arkadaşlar buraya sağ tıklıyorum. New tablo diyorum. Özellikler ismini veriyorum. Özellik dedim. Özellik tablosunda bize bir ID lazım. ID'sini atadım. Daha sonra tanım lazım. Tanım dedim. Nvarchar 50 olsun. Daha sonra bir de kategori ID'si gerekiyor. Kategori ID dedim. Integer değerinde atadım. Bunu sağ tıklıyorum. Set primary key yaptım. Sağ taraftan identity'sini açıyorum. Daha sonra arkadaşlar bunu bir küçülteyim şöyle. Sağ tıkladım. Columns name pozisyonuna getirdim. Burada arkadaşlar bakın ürünlerimize özellik ben eklemişim zaten. Bunu büyük ihtimal yapmamışız. Özellik ID diye bir alan atadım ürünler varyantına. Daha sonra bunu buradan tutuyorum ID'sini. Getiriyorum. Özelliklerin üstüne bırakıyorum. Bunu bununla ilişkilendirdik. Daha sonra bir de sipariş detayda gerekli. Aynı şekilde burada da bakın özellik ID yapıyoruz. ID'sini atıyoruz. Buradan da tuttum bunu. Özellik primary key olan ID'yi. Buradaki özellik ID'nin üstüne getirdim, bıraktım. Bunları bu şekilde ilişkilendirdikten sonra bakıyorum diğer taraflara. Gerek yok arkadaşlar. Kaydet diyorum. Veri tabanımıza bunu kaydettik. Daha sonra projemize geliyorum. Burada bizim modelimiz vardı bakın. Model kısmını açıyorum. Sağ tıklıyorum. Update model diyorum. Burada evet özellikler, sipariş detay, varyantı, varyant bir de ürün varyantını eklememiz lazım. Bunu da kaldırıyorum buradan. Bununla ilişkili çünkü. Bunu da eklememiz gerekiyor. Güncellememiz gerekiyor. Burayı komple güncelledim arkadaşlar. Tablo dedim. Evet, tablolarımız geldi. Özellikler tablosu da gelmiş olması lazım. Burayı kaydediyorum.
Kaydetmesini bekliyorum. Daha sonra şuraya varyant kontroller açmıştık. Aynı şimdi özellik kontrolleri açıyoruz. Aslında buradaki yaptığımız işlem tamamen varyant kontrollerin içerisindeki işlemlerin aynısı. Sağ tıkladım, add dedim. Özellikler diyorum. Kontrolümüzü açıyorum. Bu indekse ekle diyorum ismine. Daha sonra aslında arkadaşlar dediğim gibi buradakilerin aynısını yapacağız. Veri tabanımızı buradan kopyalayayım. Özellikler kontrolümüze geldim. Buraya yapıştırdım. Daha sonra ctrl nokta ile veri tabanımızı buraya çağırıyorum. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar şuraya sağ tıklıyorum. Varyant kontrole gelip ekle action'la. Sağ tıkladım, go to view dedim. Buradaki yapının aynısı olacak. HTML yapısı. Sağ tıkladım. Kopyaladım burayı arkadaşlar. Daha sonra özellik kontrollerine geliyorum. Ekle diyorum. Ekleye sağ tıklıyorum. Add view diyorum arkadaşlar. View ekleyeceğim. Load'ımızı kullanacağız. Tamam. Buraya arkadaşlar daha yeni varyant kontrollerden gidip view'ine gitmiştik. Varyant view'ine. Ekle view'ine. Burayı komple kopyaladım. Aslında yapı aynı şekilde tanım. Tamam, herhangi bir değişiklik yok. Kategoriler aynı şekilde gelecek. Burası da tanım olacak. O şekilde tanımlamıştık özellikleri. Daha sonra buraya bakın hızlı geçmek anlamıyla kopyalıyorum arkadaşlar. Çünkü aynı işlemleri yapıyoruz. Buraya varyant diyorum. Özellikler kontrolün arkadaşlar ViewBag kategori adında bir ViewBag atadım. Dp nokta kategoriler to list dedim. Daha sonra zaten bunu bakın sağ tıklayayım, go to view. Buraya çağırdık arkadaşlar for each'le. Şimdi arkadaşlar bir de bunun post kısmı var. Burayı da kopyalıyorum. Aynı işlemleri yapacağız zaten. Sağ tıkladım, kopyaladım, buraya geldim. Burası artık varyant olmayacak, özellikler olacak. Burası da özelliklerin içerisindeki tabloya kaydolacak. Daha sonra arkadaşlar bir test edelim isterseniz. Ona göre bir bakalım. Ekliyor muyuz? Ekleniyor mu? Özelliklerimiz. Ona göre devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunun için bir load'a gidiyorum. Sabit menüye gittim. Bakın burada varyant ekle vardı bizim. Buraya bir tane de özellik ekle diyorum. Şu şekilde özellik ekle dedim. Varyant ekleye değil de özellik ekleye gidecek. Tamam, kaydettim. Şöyle bakıyorum. Aslında şu liste kısmını da yapabiliriz. Şimdi bunu da yapalım bence.
Çünkü şurada listeye gidiyor. Hata vermesin. Liste kısmını da kopyaladım arkadaşlar. Varyant kontrollerdeki. Özellik kontrolümüze geliyorum. Hemen altına buraya listeyi de atadım arkadaşlar. Liste action'ımızı da kopyaladık. Aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Birebir çok farkı yok. Sadece birkaç değişiklik yapıyoruz içerisinde. Varyant kontrole geliyorum arkadaşlar. Burada sağ tıklıyorum listeye. Go to view diyorum. Buradaki yapıyı kopyalıyorum arkadaşlar. Bu çünkü özellikler listesi aynı şekilde olacağı için sağ tıkladım. Add view diyorum. Sağ tıkladım arkadaşlar. Add view dedim. Add dedim. Load kullanmış mıyız? Kullanıyoruz load'ı. Load'ı kullandım arkadaşlar. Bakın buradaki yapıyla aynı olacak zaten. Buraya yapıştırdım. Burada şu değişiklikleri yapmamız gerekiyor. Varyant güncelledi. Tamam, zaten o kısımları da yapacağız. Özellik diyelim buraya. Özellik güncelleye gitsin. Şöyle kopyaladım. Burayı da değiştirdim. Tanım model. Tamam. Buraya model çağırmışız for each arkadaşlar. Buraya da modelimizi bakın şurada çağırdığımız gibi buraya da çağırmamız gerekiyor. Evet diyorum. Model list kullanıyoruz. List dedim. E-ticaret birden nokta dedim. Modele git. Bana buradan özellikler tablosunu getir. Tamam. Herhangi bir sıkıntı şu anda şu ID'yi düzeltelim. Şu anda bize yardım etmiyor. Çünkü bir debug etmemiz lazım. ID diyeyim ben şöyle. Bir debug build edelim arkadaşlar. Şimdi build ettik arkadaşlar ama burada şunu yapacağız. Buraya bir class açmamız gerekiyor. Bakın varyant liste adında bir class açtık. Sağ tıklıyorum. Add diyorum. Buraya da özellik diyorum. Özellik class'ını açıyorum. Tamam, class'ımızı açtık. Bakın varyant class'ın içerisindekilerin aynısı olacak. Burayı kopyaladım. Özellik class'ın içerisine geldim. Yapıştırdım. Ve burayı base class'tan örnekleyeceğiz. Miras aldıracağız. Base class diyorum arkadaşlar. Bu şekilde burayı da tamamladık. Şuraya arkadaşlar liste kısmına yukarıda artık buraya özellikleri çağırmayacağız. Modelden özellik çağıracağız. Burada şu hatayı verecek. Bir saniye veriyor. Bunu nereye kaydetmiş?
Şöyle bir hata yaptı. Aynı isimde yaptığımız için tamam. Şunu değiştirelim arkadaşlar. Şuraya bir çıkıyorum. Refresh edeyim. Tamam, şuraya sağ tıklıyorum arkadaşlar tekrardan. Class dedim. Özellik list diyorum buraya. Evet, şimdi oldu. Çünkü şeyden dolayı hata verdi. Burasını kaydedelim. Şu özellik liste gelelim buradan. Şuna. Özellikler dedik, tablomuzda aynı olduğu için buraya atamadı. Base class'tan miras aldık arkadaşlar. Şimdi de oldu. Şuraya arkadaşlar şeyden dolayı gelmedi. Özellik yazdık ya, bakın buradaki özelliği tablomuzun veri tabanımızdaki tablomuzda aynı isimde olduğu için buraya class'ını açmadı. O yüzden biz de ne yaptık? Özellik listedik. Şunları kapatayım arkadaşlar. Kafamız karışmasın. Şuradan özellik kontrolüne geliyorum. Sağ tıkladım listeye. Go to view dedim. Yanlış yere gitmeyelim. Burada arkadaşlar nokta diyorum. Özellik listi çağırdım. Bakın buradaki hatalar da düzelmiş oldu zaten otomatikman. Çünkü buraya gelecek. Buradan alacak. Tamam. Bu uygulamamızı bir ayağa kaldıralım. Bir bakalım. Özellikleri ekleyebiliyor muyuz? Bir sıkıntımız var mı? Mantık olarak arkadaşlar aynı. Varyant eklemedeki mantıkla aynısı. Yalnız arkadaşlar bir şurayı düzeltelim. Hata verecek çünkü yine burası. Listede bakın varyant listeyi çağırmışız. Buraya artık özellik listeyi çağırıyoruz. Buradan da özellikler tablosunu çağırıyoruz. Buraya da özellikler listini çağırıyoruz. Bunları düzeltelim yoksa hata verir. Şuraya bir kontrol edelim. X nokta. Şeyden dolayı gelmiyor. Bir saniye arkadaşlar. Hemen orayı da şurayı da yapalım. Özellikler listeyelim buraya da. Evet arkadaşlar, şundan dolayı gelmiyor. Şurayı da bir şöyle düzeltelim. Özellikler liste diyelim buraya da. Tekrardan dönelim. Şimdi arkadaşlar şurada kategori niye gelmiyor? Biz veri tabanımızda kategori ID oluşturduk bakın buraya. Nerede özelliklerimiz, ama kategori ID'yi bağlamadık. Bundan dolayı. Add tablo diyorum arkadaşlar. Kategoriyi de buraya çağırıyorum. Evet. Kategori ID'yi de buraya bağlamam gerekiyor.
Bakın şeyde olduğu gibi varyantta mesela kategori ID bağlı. Özelliklerde de kategori ID'yi bağlamam gerekiyor. Bundan dolayı kategoriye ulaşamıyor. Burayı kaydediyorum. Daha sonra veri tabanımıza geliyorum. Burada kategori ID'yi bulup güncellemem gerekiyor. Şuradaymış. Tamam. Kaldırdım bunu veri tabanımızdan, projemizden. Tekrardan update ediyorum. Şimdi bağlantılı olması lazım. Bakalım. Özellikler neredeymiş? Tamam, özelliklerle de bağladık. Şimdi sıkıntısız gelmesi lazım. Hemen kaydedelim. Veri tabanımızı kaydettikten sonra kategori ID adı da gelecektir. Problemsiz. Kontrollerine gelelim. Kategoriler tanımını getirelim bakın. Tanımını getirdik. Bakın burada geldi bu şekilde bir sıkıntısız. Şimdi uygulamamızı bir ayağa kaldıralım, bir bakalım arkadaşlar. Ekleme yapabiliyor muyuz? Ona göre hata alırsak hemen hatamızı düzeltelim. Yani kısaca arkadaşlar varyantla aynı, varyant eklemeyle baktığınız zaman herhangi bir değişikliği yok. Nereye koymuştuk? Şuraya koymuştuk. Evet, özellik ekle demişiz. Şurada bir hata var galiba. Shared dosyasına gidiyorum. Sabit menü. Hemen kontrolümüzün ismi özelliklermiş. Ondan dolayı özellik yazmışız biz buraya. Hemen kaydettim. Düzelttim. Şöyle sayfamı yenileyim. Ürünler varyant dedim. Özellik ekle. Ha, bakın geldi. Şuraya kategori ekleyi düzeltebiliriz. Mesela buraya beyaz dedim arkadaşlar. Erkek giyim ekle dedim. Kaydet dedim. Bakın ekledi arkadaşlar. Problemsiz. Bir sonraki derste de arkadaşlar şey yapalım. Ürün eklemeye geldiğimizde bakın burada varyant vardı. Buraya bir tane de özellik ekleme kısmını yapalım. Daha sonra güncelleme, silme işlemlerini zaten aynı mantıkla hızlıca yaparız bir sonraki derste. Bir sonraki ders kaldığımız yerden devam edelim.